Bu süreç senin için karmik miydi yoksa kadersel bir bağ mı? Eğer bu video 4 Kasım'da karşına çıkıyorsa aklından geçene niyet et. 24 saatlik alman gereken mesajına bakıyoruz. Hashtag kullanmıyorum. Kolektif enerjisel bir açılım. Fakat açılıma geçmeden önce bu video beni takip eden ve etkileşim bırakan takipçilerim için niyetlendiğimi söylemek isterim. Bunları yerine getirip enerjiyle uyumlandıysan gel bakalım önümüzdeki sürece. Çok net böyle kolektifte kendinle ilgili farkındalıklar böyle yaşadığın, hani ben de yoruldum, ben de kırıldım, böyle cümlesini çok fazla içinden geçirdiğim bir süreç diyebilirim. Eskiden sürekli böyle hani işte aman o üzülmesin, aman o kırılmasın dediğin süreçler olmuş. Şimdi yavaş yavaş şunu düşünüyorsun. Hani ben de varım, benim de canım var. Ben de insanım, benim de bir tahammül sınırım var. Bu zaten olgunlaşmanın en net göstergesi. Yani hayatında yeni bir döngü başlıyor. Böyle biraz daha böyle farklı şeylere yönelmek, işte eğitimler, iş alanında yenilikler, böyle kendinle ilgili kararlar alma noktasında kendine yatırım yapma enerjisi çok güçlü. Bu sefer bunu başkası için değil, kendin için yapıyorsun. Ve en büyük dersinde alma verme dengesi. Yani bir ilişkiyi tek taraflı taşıyamayacağını, bir dostluğu, bir süreci tek başına taşıyamayacağını anladın. Artık burada bu dersi kapatma döngüsüne geçiyorsun diyebilirim. Aklındaki kişi enerjisinde sen ya da bu kişi ateş ya da su etkili olabilirsiniz gibi gözüküyor. Bu kişi burada görmüş olduğum süreçte seni böyle hem yükseltmiş hem de yormuş. Yani başta çok hevesliymiş ama sonrasında biraz sorumluluklardan kaçınmış. Çok pozitif başlayan bir süreçte, belki hatta kadersel olarak nitelendirdiğimiz bir süreçte sonrasında stres, şikayet, ağırlık, hani seni dinleyen ama duymazdan gelen, sürekli senin dinlediğin, o dert anlatan tarafta kaldığı ya da hiç konuşmayarak ketum tarafta kaldığı, böyle ilişki değil de bir terapi moduna, bir kurtarıcılık moduna büründüğüm bir süreç olmuş. Bu kişide çok fazla finansal ya da böyle aile kaynaklı stres var. Yani bu stresini sana yansıtmış. Böyle görüşmeye giderken bile heyecan, dönerken de bir ağırlık hissi yaşıyor olabilirsin. Eğer bu kişiyle bir birliktelik varsa da güncelde bu enerjiler devam ediyor olabilir. Bir ağırlık hissi, enerjisel anlamda kendine yorulduğunu hissettiğin bir süreç olabilir. Ve burada itiraf edelim, bu kişi manipülasyon enerjisini çok fazla göstermiş. Sana suçluluk yüklediği çok fazla yerler var. Hani benim halime acımıyorsun, beni anlamıyorsun, sen değiştin enerjilerini hep sana yüklemiş. Bu cümleleri de sana kurmuş olabilir gibi gözüküyor hatta. Ama aslında değişen o olmuş. Sen sadece aydınlanmışsın. Hani geri dönüş enerjisi var mı diye baktığımızda da dörtlü vadede bu kişiden bir haber alman çok muhtemel. Ama bu dönüş böyle harika planlar, netlik değil. Daha çok böyle nabız yoklama. Bu kişinin her zamanki süreci, ne bittiğini, ne başladığını kabul edemeyen, hep böyle bir muallakta bırakan, böyle bir nabız yoklama, işte konuşalım mı, nasılsın? Böyle ego kırılınca gelen haber diyebiliriz buna. Bu kişi böyle hala senin tamamlanmanı, toparlanmanı bekliyor. Kendine böyle iyi bakmaya başladığın zaman iyi hissetmeye başlarsın ya. Daha iyi hissetmeye başladığın zaman daha güzel gözükmeye başlarsın. Hatta böyle iyi şeyleri kendine çekmeye başlarsın. Her şey seninle başlar. Bu yüzden kendimize iyi bakmak önemlidir ya. Sizin ışığınızı söndüren birine karanlık olun. Çünkü o kişi sizin ışığınızı görmeyi hak etmemiş. Onun değerini o an bilememiş. O yüzden bu kişiye artık biraz karanlık olma vakti. Bir geliyor, bir gidiyor, bir sıcak, bir soğuk. Bir bensiz olamaz diyor. Bir ben hazır değilim deyip geri çekiliyor. Ve sen de haklı olarak diyorsun ki yani madem beni istemiyorsun, neden stabil olamıyorsun?
Madem gidiyorsun, o kadar yakına niye geliyorsun? Beni niye yıpratıyorsun enerjisindesin. Bu kişinin en büyük problemi ne istediğini bilmemesi değil. Ne istediğini bilmesine rağmen cesaret edememesi gibi görüyorum. Hani böyle kalbinde ister, aklında kaçar, bir yanın sen, diğer yanın konfor alanı, egoları, korkuları. Bu kişi hayatında ilk kez bu kadar yoğun bir duyguyla karşılaşmış olabilir. Ve sen de ona hani ben bu insanın hayatına tesadüfen girmedim etkisini yaratmışsın. Böyle dışarıdan cool görünse de iç sesinde çok fazla panik var bu kişinin. Hani daha çok sevilebilir miyim, değer gösterirsem kaybeder miyim, ya daha iyisini bulursa ya da ben hazır mıyım gibi. Bu yüzden de dengesiz, bu yüzden kaçıyor, geri geliyor. Bu yüzden ara ara sessiz kalıyor. Duygusunu kontrol edemediği her an susmayı tercih ediyor. Peki gerçekten niyeti ne diye baktığımızda bu hikayeyi tamamen bırakmak değil. Ama kolay teslim olmak da değil. Şu anda kendi içinde büyük bir savaş veriyor. Hani kalmak mı daha güvenli yoksa kaçmak mı arasında belirsiz kalmış. Bu kişi çevresindeki kişilerin etkisinde de çok fazla kalıyor. Bu aile ya da arkadaş faktörleri olabilir. Çünkü bunlara karşı fazlaca bir düşkünlüğü var. Burada ilahi adalet enerjisi çalışıyor çok güçlü bir şekilde. Hani bu kez ben çok verdim, o hiç vermedi senaryosu devam etmeyecek. Sen çekildikçe biraz da enerjisel anlamda onun sıkışacağı süreçler geliyor. Hani senin yaşadığını aynen yaşaması için bir enerji dönüyor onun için. Senin sessizliğin onun karması aslında. Sen kendi yoluna baktıkça onun kapıları tek tek kapanacak. O yüzden yakın zamanda işte seni kaybetmek istemiyorum, düşündüm, seni özledim, konuşabilir miyiz enerjileriyle gelmesi çok mümkün. Ama burada kritik nokta şu. Bu kez sınav onun. Hani sen zaten dönüştün, şimdi sıra onda. Ama artık kozları elinde tutmayı da bilmen gerekiyor. Senin için de bu süreçte yeni bir enerji var. Özellikle sosyal çevre, sosyal medya, böyle ortak tanıdık üzerinden geliyor. Bu kişi daha net, daha net, olgun enerjili geliyor diyebilirim. Ama sorun şu, kalbinle geçmişin bağını tam koparamadığın için yeniye başta mesafeli olabilirsin. Bu kötü değil, sadece hazırlandığını gösterir senin süreç için. Özellikle burada senin için böyle gizli hesaplardan isteklere, fake hesaplardan isteklere dikkat etmen gerekiyor. Bu dönemde stalk enerjisi çok yüksek gibi gözüküyor. Bu gelecek kişi sizi çok fazla çekebilir. Flört gündemlerinizde bu dönemde artış gösterebilir. Çevrenizde böyle kısmetinizin, bereketinizin açıldığını fark edebilirsiniz. Özellikle burada gördüğümde biraz daha mesajınızda bu dönem böyle kendine dönüş, değerinin farkındalığı, biraz daha kendine yönelme enerjileri çok baskın gibi gözüküyor. Hani bu sefer beni sev değil de beni seven gelsin enerjisindesiniz. Yorulmuşsunuz, sırtınızı bir yere yaslamak istiyorsunuz ama kendinize sırtınızı yaslarsanız hiçbir zaman hayal kırıklığına uğramazsınız. Çok da güzel bir söz var. Kendine yaslanan dik yürür. Sizde de bu enerjilerin çalıştığı bir gündeme geçiş yapıyoruz. O yüzden ne diyoruz? Önce kendimiz, sonra başkaları. Bizi üzeni biz daha çok üzeriz diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle ve ışıkla kalın.